Merhaba arkadaşlar, torna tezgahının kalemliğinin gövde kısmının katı modelinin çizimini yapacağız. Şimdi burada ön görünüş burası. Burası sol yan görünüş, burası ise üst görünüşün kesit alınmış hali. Şimdi biz bunu sol yan görünüşten yapacağız. Şu kısımdan parça dedim. Buradan sağ düzlem diyorum, çizim diyorum ve sol görünüşe geçmek için sol düzleme geçiyorum buradan. Hemen şimdi ilk başta şöyle bir şey yaptım. Alt sol tarafını. Akıllı ölçüden buranın ölçüsü. 90'dan 45'te 25 çıkaracağım. Buranın ölçüsü oluyor. Bunu yaptım. Şimdi buranın ölçüsü 150. Şimdi tekrar 70'li kısmı yapalım. Yani şu kısmı. Şimdi buranın akıllı ölçülendirme, şuranın ölçüsü 45 mm. Buranın ölçüsü, yani şuranın ölçüsü 70 mm. Şimdi ben bunu ortalamam gerekiyor. Yani bu çizgi ile bu çizgi arasındaki ölçü 150'den 70 çıkaracağım. 2'ye bölmem gerekiyor. Bu işlemi yapalım. İşlemi yaptık. Şimdi tekrar aynı şekilde sağ tarafını çizmem gerekecek. Şöyle sensör yardımıyla şöyle bir tane oluşturdum. Şöyle yaptım. Akıllı ölçülendirme. Buranın ölçüsü 25 mm. Hemen bunu düzeltelim bu çizgiyle. Şuraya yapalım. Bu çizgi arası 45 mm girince düzelecektir. Burası da tamam. Şimdi burası da 150 olması gerekiyor. Burası da tamam. Şimdi katıyı oluşturabilirim. Unsurlar katı oluştur. Buranın toplam 150 mm yapacağız. Çift yönlü yapmak istiyorum ben bunu. Yani buradan çift yönlü yapmak için ne yapacağım? 150'nin yarısı yapacağım. 150 bölü 2. Aynı şekilde 150 bölü 2. Bunu yaptım. Seçiyorum bunların ikisini. Onay verdim. Şimdi aynı çizimi kullanarak bu sefer 70'lik kısmı yapacağım. Yani bunu seçiyorum. Katı oluştur. 72'ye bölmem gerekiyor. 70 bölü 2. 70 bölü 2. Hemen geldim, burayı seçiyorum. Onay verdim. Bu kısım tamam. Şimdi buradan yaptıktan sonra radius 2'leri yapacağım. Buradaki çizgilerin hepsini seçeceğim. Yani şuraları, taban kısmını ve üst kısmını yapacağım. Seçiyorum hepsini şimdi. Aynı şekilde üst kısmını yapıyorum.
Şimdi bitti, onay verdim. Burası tamam. Şimdi buradan burası ön görünüş. Şimdi bu kısımdaki delikleri yapacağım. 16 çapında delikler var burada. Ortasında da bir delik var. Onu yapalım. İlk önce çizim diyelim bu kısma. Ortasındaki, yani ortadaki bulunan radius 13'lük daireyi çizelim. Ondan sonra diğer daireleri çizeriz. Şimdi buradan daire dedim. Burayı seçtim. Radius 13. Girdim buraya. Akıllı ölçülendirme ve ortalama yapacağım. Yani bunun çapını ortalayacağım. 150'nin yarısı ve 150'nin yarısı yapacağım bunu. Her iki kenara olan uzaklığı merkezlerin. Aynı şekilde bunu yapıyorum. Şimdi bunu şuradan merkezde belli olan kare çizeceğim. Şunu bıraktım. 120'ye 120. Burası 120. Burası 120. Bunda şimdi yardım çizgi yapacağım bunu. Nedeni şu. Şunu karıştırmamak için yardım çizgi olsun burası. Çünkü benim çizeceğim 16 çapındaki daireleri burada köşeleri ve çizgilerin ortalarına denk gelecek. Kopyalama işlemi yapacağım. Hızlı işlemi yapmak için. Burada ise 8 olacak radüsü. Bunun çapını sabitleyelim. Ondan sonra kopyalama işlemine geçelim. Buradan kopya diyorum. Kopyala. Neyi kopyalayacağım? Daireyi. Bundan buna demem lazım. Ama şu alt kısmı seçmem gerekiyor. Başlangıç noktası. Bundan bunun çizginin ortasına, buraya. Bu şekilde döngüyü tamamlayacağım. Kare etrafında. Bu da tamam. Bunların işlemi tamam oluyor. Onay verdim. Şimdi unsurlar kes diyeceğim. Bir sonrakine kadar diyorum. Kes diyeceğim ve bir sonrakine kadar. Tamam dedim. Bu işlem tamam oldu. Şimdi bundan sonra yapacağım işlem ise buradaki arka kısmına, yani ön kısmı ve arka kısmı olarak düşünün. Arka kısmına çizim çizmem lazım. 60'lık çapında bir daire yapıp kesmem gerekiyor belli bir miktarda ve ayrıyetten ise çapı 16 olan kör delikler yapmam gerekiyor. O da 104 milimetrelik bir dairenin etrafında gibi düşünün. 4 tane kısım. Şimdi sıra sıraya onları yapalım. Şimdi burası bakın. Şurası üst görünüş.
Şurası ise dediğim yer ön görünüşse arka görünüş olacak buradan. Yani şu kısma geçmem lazım benim. Şurası o. Şimdi ben bunu şuradan arka kısma geçtim. Şimdi buradaki 60'lık daireyi çizmem gerekiyor. Ve orada bir 56'lık daire daha var. Şimdi bunlar da şu dediğim, şöyle düşünün. Şunu. Şu merkezden delik sihirbazıyla yapmak zorundayım tabii ki de. Şöyle 104'ün etrafına 4 tane, yani dairelerin uç noktalarından yardım çizgi olarak gösteririm şöyle. Bunların uç noktalarından olacak. Yani daireler şuraya oluşacak. Şu 16 çaplar etrafı, ama bunu delik sihirbazında yapmak zorundayım çünkü kör delik var orada. Bu şekilde 4 tane daire olacak. Yani delik olacak etrafında. Bunu silelim şimdi. Şimdi bizim yapmamız gereken ilk önce 60'lık. Bunu seçtim. Şöyle aynı merkezden. Şöyle çap 60 olduğu için buraya 60 bölü 2 giriyorum. Onay verdim. Unsurlar. Şöyle biraz daha yaklaştıralım bunu. 65. Şurada bakın 2 çarpı 45'lik pah oluşacak orada. Şimdi bunu yapmak için şöyle bir şey yapmamız lazım. Kes diyeceğim. Bu kısmı ise 2 mm kesmem lazım. Şimdi bunu kestikten sonra şurada pah diyorum. Ve pahım benim burada 2 olacak ve şu kısmı seçmek zorundayım. Bu şekilde işlemi bitirdim. Şurada pahım da bitti. 2 çarpı 45 oldum. 2, 2, 4 olacak. 60'tan 4 çıkınca 56 çapı orada onun için verilmiş. Aslında 56 çapı ölçülendirmeye belirdi de. Şimdi delik sihirbazında yapacağımız işlemi yapalım. Şuradan delik diyelim. Buradan çapı 16 olarak seçelim. 16 çapı seçtim. Kör olacak. Peki kaçlık olacak buradaki kör olan yer? 16'lık olacak. Şu mesafem benim 16 mm olacak şurası. 16 mm olacak. Konumlandır. Buradan gelip şimdi 3B'yi seçip şuradaki dediğim gibi dairelerin etrafına bırakmamız lazım. 104 mm'lik çapındaki dairenin köşeleri gibi düşünün. Onu kare şeklinden düşünebilirsiniz. 104'e 104 gibi.
Yani şuradaki etrafındaki olan kısım o. Şimdi burada çizim yapabilmek için yani noktaları ve 3B'ye seçtim. Şöyle bir göz kararı bırakabilirim. Şöyle, şöyle. Yani 104 çapında daire demek istediğim bunun gibi düşünün. Şimdi buradan onaylamadan önce bakın onayladım. İşlemi yapmadı. Hemen bunu unsuru düzenle diyelim. Bakın tersine şu andaki işlem ters oldu. Şunun yönünü içe doğru yapalım. Buradan onay verelim. Bakın deliklerim oluştu. Şimdi ben buradan burası ön görünüş, şöyle tel kafes, bu şekilde ayarlamaları yapacağım. Burası önemli. Şimdi tekrar katı modele geçip buradan tekrar arka kısmına geldim ve ölçülendirmelerimi yapabilirim. Tabi burada konumlara geçmem gerekiyor ve akıllı ölçülendirmeyi kullanmam gerekiyor. Akıllı ölçülendirme bununla bunun arasındaki mesafe 104 olacak. Şimdi bu toplamda 150, 104'ten 150'yi çıkarıp 2'ye bölmemiz lazım. Şuraya da 150'nin yarısı yazmamız lazım. Ortalanması için söyledim. Burası da arası 75 olması gerekiyor. Bu şekilde 104'ü düzenlemiş olduk. Şimdi aynı şekilde ortalanacak burada. Yani 150'den 104'ü çıkarmam gerekiyor ortalansın diye. Böyle tamam, bu da tamam. Bununla bunun arasındaki mesafe de 104. Pardon, bir daha yapalım bunu. Şöyle şu şekilde bir boşluğa tıklayalım. Evet, şimdi akıllı ölçülendirme. Bu da aynı şekilde olacak. Burası 104. Bununla da bunun arası 75 olacak. Diğeri de 75 olacak. Aynı işlemi buraya uyguluyorum. Aslında bir tanesini yapıp katı, hani deliği deldikten sonra seçip dairesel çoğaltma da yapabilirsiniz katı modelde. O işlem de olur. Yani bu kadar uğraşmak istemiyorsunuz. İşte bir tanesini delersiniz tam ölçüsünde. Ondan sonra dairesel çoğaltma da yapabilirsiniz. Ama işlemimizi böyle de yapabilirsiniz. Dediğim gibi nasıl hızlı, hızlı bir şekilde, düzgün bir şekilde çizebiliyorsanız o yöntemi kullanabilirsiniz. Şimdi bu kısım tamam. Bitti. Hepsini seçiyorum. Sağ tıkladım. Görünümler body diyorum. Nedeni şu, renklendireceğim.
Buradan standart renklerden rengimi seçtim. Kaydet diyorum. Şimdi ben şuraya geldim. Gövde. Klasörün içerisinde gövde yazacağım. Ve klasörün içerisinde gövde olarak kaydedeceğim. Pardon. Yazdım. Kaydettim. Böylelikle gördüğünüz gibi katı modelimi tamamlamış oldum.